Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler. Burada burası orman bir yer. Eski bir patika yolundan geçerken gözüme takıldı. Şimdi burada bir arama yapacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Doğrusu ben de çok merak ediyorum. Aşağı kısmında şimdi burası çok zirve bir yer. Burayı da hatta şöyle biraz başımı kaldıracağım. Tepe kameramdan görünürse bölgeyi görürsünüz. Şimdi bakın. Görüyor musunuz değerli izleyiciler? Burası çok mükemmel bir konumda, zirve bir yer. Etrafı gördüğünüz gibi full çanak çömlek kırıkları ve daha fazlası kesme taşlardan, kırma taşlardan oluşan bir yoğunluk var aşırı derecede. Muhtemel zemin altı kaya mezar odaları inşası olabilir. Ama biz bugün tek tek aramasına çıktığımız için yüzeysel bir arama yapacağız. Ondan dolayı şimdi etrafı da biraz şöyle gezelim. Burası çok yüksek bir konu değerli izleyiciler. Çok eskiden birileri buralara sanki gelmiş gibi. Yukarı tarafta bir tane şişe gördüm. Yani ormanın içi sonuçta insanlar geliyor ama sık kullanılan bir yer olmadığı kesin ortada.
Herhangi bir kazılan yer var mı? Onu da aynı zamanda inceliyorum gezerken. Evet. Her yerde çanak çömlek kırıkları dolu. Bu yaşam olan yerlerde değerli izleyiciler, bakın birçok videomda ben bunları belirtiyorum ama bazı insanlar maalesef, bakın bunlar antik yaşama dair kalan kalıntılar, izlerdir. Bunlar çok önemli. Çok eski bir yer burası. Bazı çanak çömlek kırıkları artık iyice eskimiş. Yani rengi atmış. Evet. Bölge güzel. Burada arama yapılabilir değerli izleyiciler. Herhangi bir kazılan yer buralarda yok şu anda gördüğüm kadarıyla. Zaten ormanlık bir alan yer yer. Daha şu yukarı doğru çıkmayı düşünüyorum. Eğer ki yol bulabilirsem, yol bulamazsam da yürüyerek çıkmayı düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur diyelim. Biraz rüzgar da başladı.
Bölge çok güzel değerli izleyiciler. Böyle yerler arıyorum ben sürekli. Çok zor oluyor ama şurada bir çok yüzeysel bir şey. Şu aşağı kısma bir bakmak istedim çünkü burası aşağıdan da bir tane yol geçiyormuş ama o yol nereye gidiyor acaba? Biraz önce bir araç sesi geldi. Noktamıza gidene kadar da bakalım değerli izleyiciler. Değerli bir şey buluruz belki, dedektörle de bir deneme yapalım en azından. Değersiz. Değersiz.
Neyse. Şu çubuklarımızı bir alalım. Noktamız burası bizim. İnşallah bir buraya bir vuracağız değerli izleyiciler. Bakalım ne çıkacak. Oh.
Terledim değerli izleyiciler. Bunun metali ne acaba? Çok güzel bir bronz. Şu arka kısmında yazılar var. Bunu daha yıkayacağız değerli izleyiciler. Şu kısmında yaprak gibi sanki ama tabi tam yıkadığımız zaman anlaşılacak tam ne oldu. Muhtemel bir kolye parçasına benziyor. Ortası delik çünkü. Parazit. Bir tane daha bakalım değerli izleyiciler. Ondan sonra Başka yerler var mı diye keşfe çıkacağım. Keşfe çıkmadan önce de buralarda biraz daha bir şeyler nasiplenmek istiyorum. Çünkü çok zor yerlerden geliyorum buraları bulmak için. Öyle bir yerden geçirdi ki kolumuzu da çizdik galiba. Terazi, denge, konsantre çok önemli değerli izleyiciler. Vücudunuz oynayacaktır. Bu normal bir şey. Özellikle ayaklarınız veya başınız veya beliniz. Ama siz tutuş dengenizi, konsantrenizi bozmadığınız sürece burada çok yüzeysel, çok çabuk bozuyor çünkü. Evet.
Bizi aldı çubuklarımız. Ağacın öbür tarafından dolandırdı, oraya götürdü. Şu kısım daha yakındı. Ama bunun sebebi şu. Manyetik ne taraftaysa o tarafa doğru yöneliyor. Manyetik dediğimiz olay bir radyonun frekans dalgası gibi düşünelim değerli izleyiciler. Hani gözümüzle göremeyiz ama nedir? Radyomuz çalar, değil mi? Garip garip sesler geliyor bazen. Domuz sesi mi, başka bir ses mi? Bir türlü anlam veremedim de. Bazen kırıyor. Bunun sebebi şu değerli izleyiciler. Bura, burada çok çöp de var. Yani burada çok demirdir, ne bileyim cüruhtur veya farklı değersiz şeyler burada var. Zaten yaşam yerinde olmazsa olmaz. Örneğin e, şu anda bile bir insanın evinde dahi değerli değersiz her şey olabiliyor. Veya bahçesinde veya ne bileyim arazisinde.
Ah be. Oo. Hiç de yukarıdan hiç de görükmüyordu ama. Allah Allah. Değerli izleyiciler, çok büyük bir karınca yuvası, minnacık minnacık bir sürü. Görünüyor mu acaba? Görüyor musunuz bilmiyorum ama yuva mıymış acaba bura? Bilmiyorduk ama maalesef taşı kaldırınca altından çıktı. Şu kenarından yavaş yavaş bir bakmaya çalışalım ama. Bunu yıkayalım bir bakalım değerli izleyiciler. Ha, bir şey daha ötüyor ama.
Tam karınca yuvasının bu da olduğu yerde. Ben burayı böylece bırakacağım değerli izleyiciler. Çünkü orada larvalar var. Bilmiyorduk. Bilseydim zaten orayı ben hiç dokunmazdım ama orayı öylece bırakacağım. İleriki zamanlarda tekrar geldiğim zaman eğer ki burada olmazlarsa karıncalar, şöyle yavaşça kapatalım. Burayı ben tekrardan kontrol ederim ama pointer'ımız ötüyor. Grup da olabilir. Orasını tam bilmiyoruz. Değerli izleyiciler, şimdi bunları biraz temizleyebilirsek suyla. Yani üzerinde güzel figürler var aslında ama bayağı da bir oksitlendiğinden dolayı belli olmuyor fazla. İyice yıkayınca belki anlaşılır. Bu bronz çok güzel bir kolye parçası olduğunu düşünüyorum. Delik var çünkü. Yani ilk akla gelen insanın kolye parçası oldu. Şu ne acaba? Oh. Değerli izleyiciler, bu bakır.
Bazı bakır paraların üzerinde, yani içinde altın karışımı olabiliyor değerli izleyiciler. Onlar da kıymetli para oluyor tabii ki. Altın olmasa da yani şu para nereden baksanız çok rahat sekiz on gram, belki daha fazla gelir yani. Kuruyunca yavaş yavaş biraz daha sanki belli oluyor figür ama. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.